Selam arkadaşlar, çok güzel bir oyuna karşınızdayım. Şimdi burada Şampiyon Chosen geldi ilk argumentte. Hextech intikamını denemek istedim. Takımım %10 ilave hasar kazanacak. Bu ilave her takım arkadaşım katledildiğinde %5 artacak. Yani işte zaten isyankarın Chosen seçeneği gibi bir türevi kendisi. <clears throat> Burada illaki şey oynamak, Kemil taşıyıcı oynamak zorunda değiliz. Herhangi bir isyankarı da taşıyıcı oynayabiliriz. Karosel'de de tabii ki de Spatula'ya gittim. Çok can kaybettik. 60 cana düştük yani 2-7'de. Yani item de veremediğim için çok can kaybettim. Burada bir Hextech silah kılıç yapayım dedim. Late game'de bir carry'e veririm. Şimdi burada boğa kuvveti yüreğine gitmek çok okey olabilir. Av heyecanına da gitmek okey olabilir. Ama 6 isyankar kompu kurmaya çalışacağım. İleri safhalarda görüşürüz. Altın kazandıracak. Erken aşamada 9'a çıkıp 40 altını da oradan alıp isyankarları 2 yıldız yapmayı hedefliyorum. Planım o. O yüzden ileri safhalarda görüşürüz'e gittim. Oyunu da tutmam lazım ama 42 cana düştüm yani. 3-4'te inanılmaz kötü gidiyor o yüzden bizim için. Burada bir sol vardı. Kritik de vardı Allah'tan. Çünkü hiç kritik itemim de yoktu. İsyankar yapamıyorum. Burada artık level'ı aldım ben. Solü koydum. İsyankarı 3'e çıkardım. En azından beni bir şekilde tutar yani 3 isyankar. 3 isyankarda isyankarlar %35 ilave hasar kazanıyor. Hayatta kalan son isyankar %20 ilave hasar kazanıyor. 3 isyankarın özelliği bu. Bol kuvvetine 4'e çıkarayım dedim. Bol kuvvetlerini daha saldırı hızlarını daha hızlı stacklesin diye. Bir tane kefaretimiz vardı zaten daha önceden tutsun diye yaptığımız. Hextech silah kılıç da yapmıştık daha önceden. Onu da sole verdim arkadaşlar. Burada da gelen itemleri görüyorsunuz. İyonik kılıcımı da yaptım. Çünkü ben zaten Fiddle'a gitmek istiyorum aslında. Amacım Fiddle'a gitmek. Ya şimdi burada boğa kuvveti arması geldi. Keşke orada boğa kuvveti yüreğini alsaydık. 8 boğa kuvvetine çıkabilecektik kolay bir şekilde. Ama artık aldık bir karar yani. Oradan dönüş yapmak istemiyorum. Belki isyankar arması falan verir diye rolleyeyim diye düşünüyorum burada. Ama boğa kuvveti armasına gitmek çok okey olabilirdi. Orada da yüreği alsaydım mükemmel olurdu yani bizim için. Burada da idare geldi. Bir tane de özellik kitabı vardı. Savaş büyücüsü oynamak istemedim bu el. Özellik kitabını aldık. RNG'nin dibine vuralım diye. Burada da yeniden işleyicimiz vardı. Yeniden işleyicimiz vardı bir tane. Onu kullandım. Adaletin eli yapayım bari. Manam da vardı dedim. Orayı da kaybettik arkadaşlar. 36 canımız var. Şimdi ekonomi tuttuk tuttuk ama 9'a çıkamadan da yok olup gideceğiz yani. Eleneceğiz. En azından buradan bir siperi ilavesi alayım diye koydum. 6 can kaybedebildim o yüzden. Onun sayesinde. Karosel'de de Leona'yı aldım. Çünkü Leona isyankar. Bulması da en zor isyankar şu an için. 5 paralık olduğu için. 6 isyankara bu şekilde çıkabildik. 6 isyankarda %60 ilave hasar atıyorlar. Hayatta kalan son isyankar %40 daha atıyor. Yani %100 ilave hasar atıyor. O itemleri de gittim. Blitzcrank'teki Blitzcrank'i şutladık çünkü. 6 isyankara çıkmak için. Sylas köşede bir tane daha var ya, onu kullanırım en kötü. 2 level'a götürmeme çok gerek yok.
O itemleri üstünden alırım. Fiddle'ı bulursam eğer zaten Sol'ü de çıkaracağım. Fiddle'ı Ionic kıvılcımı, Hextech ve isyankar armasıyla oynamayı düşünüyorum. Şimdi zaten 6 isyankara çıkınca biraz board hareketlendi gördüğünüz gibi. Rakip de dövüşçü kompozisyonu yaptığı için tabii dövüşçüler nerflü durumda şu an. Kazanması biraz zor oluyor. Biraz daha tutunabileceğiz en azından <laughs> yani 4-5'te eğlenip gitmedik. 30 canımız var ama hala görüyorsunuz. Burada da Yuumi 3 var. Bakalım Yuumi 3 neler yapabilecek, neler yapamayacak. Ya çok da kötü durumda değilim 6 isyankara çıktığımdan itibaren ama Sol için de iyi itemler değil. O yüzden çok da güzel değil yani. Çok ulti atamadığı için maksimum verim alamıyorum isyankar armasından. Burayı da zaten kaybettik gördüğünüz gibi. Şimdi 18 cana düştük. Bir hata daha yapabiliriz maksimum o kadar. O Syndra'yı alayım dedim. Kemi zaten 3'e gitmeyecekti. Burada da bir Neeko geldi. Kritik geldi yine. Şampiyonlar geldi. Level'ı direkt burada abi bastık artık hiç düşünmeden. Zaten ileri safhalarda görüşürüzden 40 altın kazanacağım ya. O yüzden düşünmedim yani, bastım. Rolluyorum. Şimdi bir tane Aphelios kaçmaz kesinlikle. Onu aldık. Alistar her türlü tutabilirim board'da. 2 yıldıza gitti. Syndra 2 yıldıza gitti. 2 yıldıza gittiği için board'a koydum. Burada da itemi patlattım. Yıldız muhafızı almak da okey olabilirdi ama ben zaten isyankar üzerine gidiyorum. Gereksiz olan isyankarlardan birini çıkarırım diye isyankar armasını aldım yine. Onu da gittim Syndra'ya verdim. Şimdilik yani Syndra'yı da çıkaracağım yani. 5 yıldız 2 yani 5 altınlık şampiyon 2 yıldız oldu diye tutmak zorunda değilim. İtemi de patlattık. Ya burada düşündüm ne yapsam ne yapsam ne yapsam diye. Sopa alayım en azından bir işlevselliğim olur falan dedim. Sonra vazgeçtim. Zz'Rot yapayım. Fronttaki tank olabileceğini düşündüğüm şampiyonlardan birine vereyim. Alistar'a verdim ama yetiştirememişim. Allah'tan kazandık yani. <laughs> Yoksa kaybedip gidiyorduk. Kanalda ilk defa izleyenler için böyle anlatım TFT videoları yapıyorum arkadaşlar. 1000 aboneye doğru da gidiyoruz. Videoyu beğendiyseniz şayet sonunda kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Şimdi Fiddle'ı bulduk. Bulduğumuz gibi zaten direkt Sol'ü yok ettik. Dediğim gibi İyonik Kıvılcımı, Hextech ve İsyankar armasıyla oynamak istiyordum zaten. Burada da siper açsın diye 3'e çıkarsın diye daha doğrusu şeyi koydum son anda. Eko'yu koydum. O itemleri de gittim Leona'ya verdim. Leona da durabilir. Hatta bu mücevherli eldiven de yapabilirdim. Üstünde bir sopa daha var ya. Ama yapmamışım. Hata. Yapmam lazım. Sonuçta burada artık kaybedeceğim bir şey yok yani. 18 canım var. Hani o riski alabilecek seviyede değilim. Yani benim şayet şu an burada 40-50 canım olsa alırım o riski ama almamam lazım. Ben burada almışım. Siz yapmayın. Hata bunlar. Syndra da bench'ten şampiyon atacak diye 5 altınlık şampiyonları tutuyorduk zaten.
Urgot'u da buldum burada. Urgot'u bulduğum gibi Syndra'yı şutladım. Bak yani rolluyorum aslında. Leon'u bulmaya çalışıyorum. Başka şeyler bulmaya çalışıyorum. Şimdi Aphelios 2'ye gidince Aphelios'u tabii ki de koymam lazım orada. Koydum. Karanlık dalgayı direkt seçtim. İsyankar armasını da Aphelios'a verdim. Biraz aslında oyun burada boğa kuvveti boğa kuvveti diye bizi zorlamışken biz işte forcelayarak gitmek istediğimiz için oyunun bize verdiği nimetlerden faydalanamadık aslında bu oyunda. Yani bence başarısız bir oyun bu oyun. Yine güçlü bir kompozisyon kurabildim ama yani diyorum ya, şu anki metada bir tane kompozisyon yok. Bir sürü kompozisyon var. Hepsi de güçlü olabiliyor. O yüzden böyle forcelayarak gitmekten ziyade oyunun size verdiklerini oynamak daha doğru. Ben burada onu yapmadım. İsyankar armasını aldığımdan beri fiddle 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 diye düşünüyordum en başından beri. Halbuki öyle yapmamış olsam şimdi 8 bol kuvvetinde Aphelios yok ederdi yani. Yok ederdi. Başka mükemmel olurdu benim için. Yapacak bir şey yok. İşte forcelayarak oynamamak lazım. Yani oyuna girerken şunu oynayacağım diye girince genelde böyle başıma kötü şeyler geliyor benim. Carousel'de de Fiddle vardı. Statik falan umurumuzda değil. Neeko'muz var ya, onu direkt 2 yıldız yapmamız lazım. Burada gelir belki diye biraz daha rolledim. Az bir paramız vardı. Gelmedi tabii ki. Fiddle'ı Neeko'ya bastık. Üstündeki statiği de gittim. Bir şey verdim. Aphelios'a verdim. Kime vereceğim burada yani? Tabii ki de Aphelios'a vereceğim. Statikte Aphelios'ta bence güzel çalışıyor. Karanlık dalgayı da kullanıyorken özellikle alana attığı için. O sopayı da gittik artık Leona'ya verdik. Leona'yı belli ki artık çıkarmayacağım yani. Leona'da da durabilir yani. O da isyankar sonuçta. Boğa kuvveti değil ama boğa kuvvetimiz de bu arada 5'te. Şu an board'da 2 tane şey var. Fiora var. Ben Fiora'nın olduğunu fark etmemiştim bu ana kadar. 6 zannediyorum boğa kuvvetini. Halbuki 5'te. Sonradan bu oyununu oynarken şu an anladım ben de <laughs> boğa kuvvetinin 5'te olduğunu. Yani oyunu oynarken şu an ben de orada anladım boğa kuvvetinin 5'te olduğunu. Allah'tan şansımız yaver gitti. Arkadaki backline'a zarar verecek bir şampiyon yoktur rakipte. Şimdi burada o yaptığımız işte en iyi bulduk. Boğa kuvvetini 6'ya çıkarttık. 6 boğa kuvvetinde de %75 saldırı hızıyla başlıyor boğa kuvvetleri. %150'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani Aphelios'a ekstra bir saldırı hızı verebildik en azından, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani keşke o boğa kuvveti yüreğini ve armasını alsaydım, isyankara bu kadar tutturmasaydım diye düşünüyorum açıkçası. Keşke öyle yapsaydık yani. Öyle yapmış olsak 6 isyankarsız değil 8 boğa kuvvetli Aphelios yapabilirdik ve kesin kazanırdık yani. Ben kazanamayacağımı düşünmüyorum.
Bilmiyorum tabii, şu anda da kötü değil aslında. Bir anda tutunabildiğim için yine kazanabilirim. Tercih meselesi işte yani bu. Zaten 8 bol kuvvetli Aphelios oyununu çekmiştik. Biraz da ben ondan yapmadım. Aynı şeyleri yapmak istemiyorum. Bol kuvvetini 8 yapan bir Aphelios taşıyıcı yaptığımız için tekrardan onu yapıp videolaştırmak istemedim. Burada o yüzden Fiddle'a çok forcelamaya çalıştım aslına bakarsanız. O itemden de Adaletin elini aldık. Ben Aphelios'u can itemsiz oynamayı sevmiyorum. Bunu daha önce de Aphelios videosunda da söylemiştim. O videoda bence çok güzel oldu. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut zaten şu an. O yüzden Adaletin elini yaptık dediğim gibi. Burayı da kazandık. Tamam, ilk dörde girdik. En azından son sıradaydık yani. Comeback atabildik. Rolledik de bayağı ama Leona'yı bir türlü yapamadık. Rakiplere bakıyoruz. 5 Mecha Draven. Süper kahramanı da açmış. O bu rakip tam benim istediğim board'u yapmış yani. Hiçbir şey yok. Siper var ama çok güçlü şampiyonlar. Ben de o stili çok severim. Bir de dövüşçü rakip var. Bakalım. Zaten ilk dörde girdiğim için artık güzel yani. Burada da videoluk bir içerik olduğu belliydi. 6 isyankara çıktığımdan beri. Bakalım. Şimdi orada gördük. Jax 3 yıldız oldu. Ekko da 3 yıldız oldu diğer rakipte. Gördüyseniz sağ köşede. Yani çok lobide inanılmaz force bir şekilde kaldı yani. Herkesi de tebrik etmek lazım o açıdan. Biz bir şekilde comeback yapabildik bu oyunda. İşte 6 isyankara çıkamasaydım comeback yapamazdım. Bu rakibi daha öncesine kadar hiç yenemedim. Draven 3 olan rakibi. Bir de 5 mekada oynadığı için max güçlü Draven bu. İsyankar'ın işte etkisi bu. En son Fiddle kaldı. Resmen patlattı geçti 3 yıldız Draven'ı. Rakiplere bir daha bakıyoruz. Aynı zaten. Pozisyonlarını değiştirmemişler. Şu rakibin kareli olduğu için dikkat etmem lazımdı. Aphelios'umu kaldırırsa benim için tehlikeli olurdu. Ama zaten sabit tuttular. Ben de sabit tuttum bu arada o yüzden. Burada da belki de şey yapmış olabiliriz. İyonik kıvılcımlı değil de mücevherli eldivenli Fiddle oynamak daha mantıklı olabilirdi isyankarda. Daha önce öyle bir video atmıştım zaten biliyorsunuz. Yama öncesiydi o. Bir de bunu göreyim istedim. Ama sanki mücevherli eldivenli Fiddle isyankar arması oynarken daha iyi arkadaşlar. Dediğim gibi bu rakip zaten Ekosunu 3 yıldız yapabilmiş. Arkada da Urgot oynuyor. Yani ekonomisini Urgotlar vasıtasıyla çok güzel tutabiliyor. Şimdi Ekosunda sadece bir item olduğu için yenebildik biz burayı. <laughs> Güzel gitti o açıdan benim için. Karoselde de orada bir boğa kuvveti arması daha var. Ulan keşke 8 boğa kuvvete çıkabilsem durumu oldu. Yani işte o yüreği almış olsam şu anda da 8 boğa kuvvetiyim. Ama o yüreği almış olsaydım da büyük ihtimalle kaybederdik. Şimdi burada ben yeni bir keşfimi göstermek istedim size. Abi Nunu çok değişik oluyor saldırı hızı kazandığında. Zaten Çıldır, Yuumi'nin çıldır özelliğinde saldırı hızı veriyordu ve hızlı koşuyordu ya. Aynı şekilde abi boğa kuvvetinde de Nunu böyle çıldırarak gidiyor. Bakın şimdi.
Sürekli daha hızlı topunu yüklemeye başlıyor. Yani bu ben yeni keşfetmiştim bunu. Çıldır'da böyle bir özelliği olduğunu biliyordum. Yuumi'nin çıldır özelliğinde ama bunda olacağını bilmiyordum. Boğa kuvvetini verdiğimizde böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Ben bunun üstüne giderim. Hatta belki burada proaktif oyun yapıp bir anda Nunu'yu carry'e çevirmek de mantıklı olabilirdi. Fiddle'ı çıkarıp. Yani ama ben yapmadım öyle bir şey. Şimdi Viego'da bulduk. Bir tane Viego'muz eksik gördüğünüz gibi. Rolluyoruz. Viego 3'e gidecek yani. Şimdi Leona'yı burada almayayım dedim. Nunu 2 olması daha önemli. Ama keşke şu itemleri atsaymışım. Yani ben aslında burada hiç güzel oynayamadım arkadaşlar. Proaktif oyunda faydalanamadık. Güzel oynayamadık dediğim gibi. Ve burada da Nunu'yu 2 yıldız yapayım dedim. Viego'yu 3 yapmak çünkü itemsiz oynuyorum. O ne kadar değerli olacak. Bir de yeneceğime çok o kadar nasıl eminsem. 2 yıldız ve saldırı hızı desteği alan Nunu'yu tercih ettim Viego 3'e. Rakibim de çok mantıklı bir şekilde Ekko'ya item verdi. Kendi itemlerinden bir şampiyonunu düşürüp Ekko'ya verdi itemlerini. Ona rağmen bayağı dayandık gördüğünüz gibi. <laughs> Çünkü aslında İsyankar Fiddle'ın sonuna kalmış olması zaten board'u yok edebiliyor ama Ekko'yu yok edemedi tabii, 3 yıldız Ekko'yu. Rakibi o yüzden tebrik ediyoruz. Yendi bizi. Güzel bir oyundu. Biz son anda çok yanlış oynadığımızı düşünüyorum. En azından mesela Viego'yu satıp Leona'yı da 2 yapmış olsaydım belki yine daha güçlü durabilirdim. Ben yine kaybedeceğimi düşünüyorum ama belki biraz daha farklı olabilirdi. Onun da üstüne gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.